Hep merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X oynayacağız.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I
Sizleri seviyorum ve videomuza geçelim. O zaman hemen evimizi göstereyim size. Kö köpeğimizi de besleyelim. Köpeğimizin adı Limon. <laughs> Başka kedi. Bunlar koymamış işte. Şimdi evimize gidelim. Bak karşı tarafı mı geçti? Evet, karşı tarafı geçmiş. Bekleyin arkadaşlar. Mallık yaptık biz. <laughs> Koş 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 koş. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın şimdi arkadaşlar. Like atın. Like atın. Sizin için dans yapacağım her zaman. Videomu beğenirseniz her zaman dans yapacağım. Videomu beğenirseniz her zaman sizin için dans yapacağım arkadaşlar.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
Arkadaşlar bir dakika.
Me and my conscience had a
Evet arkadaşlar. Hemen sen sus ya. Kuş uyusun oğlum. Arkadaşlar kuşa bir şey diyor ya. Ya kuştan bir şey olmaz Allah aşkına. Ne güzel kuşum benim. Cici kuş açtım. Annem. Oo neler neler diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada bizim yatak odamız. Burada arkadaşlarımızla eğlenmek için işte. Burada atları falan var işte. Bura yemek yeri. Bak şurada yemeklerimizi yemeden önce ellerimizi yıkıyoruz. Evet yıkadım. Ben buradan yemeğimizi alayım. Ne varmış? Kek varmış. Evet bunu yiyeyim. Ben buraya oturayım arkadaşlar. Sonra bunu yiyeyim. Oh mis gibi. Ellerime, ellerime sağlık. Burada da arkadaşlar zaten çelik var. Gelin. <laughs> Kaç kaç. Telif yiyeceğiz şimdi. Kaç ya. <laughs> Ya yemin ederim telif yiyeceğiz. Arkadaşlar arkamda bir mal var. Beni kovalıyor şu an. Acaba ne yapacak bana? Kaç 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 kaç. Hadi. Koru beni. Allah'ın robotu. Niye burada bekliyorsun lan? Beni mi istiyorsun?
Bu ne ya? Aa, şarkı. Arkadaşlar müziği kıstım. Şimdi telif yiyebiliriz. Telif yemedik. Arkadaşlar ezikçi arıyorum bu arada. Çorum'da yaşayan varsa gelsin. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir oyun... Ya köpek sen niye ben... Ben buraya gelince her zaman bir şey istiyorum ya. Eve döneceğim artık. Şimdi köpek. Köpek. Hiç yapayım. Bakın şimdi benim yemeğimi. Bunu keşke annem de olsaydı ya. Konuşmazdım. Keşke yollar lazım bunlar. Lan. Ya kötü ne yapayım ben lan? Aa arkadaşlar köpeğimiz böyle oldu. Aa. Beşinci seviye köpek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar hadi bakalım. Ne yapacağız? Bakın arkadaşlar ben buraya gideceğim. Ama direkt önümüze robot çıkacak. <laughs> Direkt konuşmaya başlayacak. Ben kaçamayacağım. Aa başlamadı iyi ki. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber. Abi bana da basar mısın öyle? Bana da bas abi. Bana da bas. Bana basmıyor arkadaşlar. Abi bana da bas. Neyse o zaman sizlerle bir oyun oynayalım. <laughs> Arkada bir tane adam deliriyor. Aşağıda. Şimdi ne oynayalım? Bunu oynamayacağım. Bunu bu oynamayacağım. Ceset köpek oyunu. İşte ne olmuş? Arkadaşlar yanında Cuma var. <laughs> Söyleyeyim. Bak duyuyorsunuz arkadaşlar. Oğlum sen niye sessiz konuşuyorsun? Zaten duyuyorlar.
Uyuyorlar.
Nasıl ya?
Oğlum video bitince gösteririm ben sana.
Nasıl gösterecek?
Bekle oğlum, videoyu yükseltme var. Tamam ben başlamak istiyorum abi. Yanlış yere mi girdik ya? Şimdi başlat abi. Başlıyor.
Başlıyor.
Hı, gelsenize, kimse gelmiyor. Arkadaşlar kimse gelmiyor. O zaman ben direkt birinci olmam lazım. Şurada. Şura şura bak. Bak şimdi. Doğru yer şura. Ben ezbere biliyorum burayı. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne? Orta mı? Evet. Ben ne izlerim. Sıkıntı olmaz. Oyunun bakına korkarsın zaten. Aa, zaten buraya ne oldu? Ya konuşsana oğlum, sen niye söyledin? Bir şeyler de konuşsana. Abone olun, like atın.
Sus ya, sus ya. Konuşma istemiyorum.
Konuşun.
Sesim değil.
Niye? Korkudan. <laughs> Ananı satayım, kafama geliyordu. Abi yapmayın la. Şurada. Oyun tekli bildiğim. İyi labirent. Biliyorum burayı ezbere. Hmm. Ben burada oluyor. Sonra şuraya geliyoruz. Aa, sıçtık. Diyeceğim. Çıkmamış.
Hadi az kaldı.
Abi yapmayın ya. Öleceğiz şimdi. Nasıl çıkacağız biz buradan? Geri mi döneceğiz? Bak arkadaşlar ezbere bildim. Bu mu? Ben ortadaki diyorum.
Evet, evet.
Bak dedim.
Ben bunu dedim.
<laughs> Sen ortadaki dedin.
Ben bunu dedim.
Yapon. Yo. Birinciyim lan. Eyvallah eyvallah.
Birinciyim lan. Birinci.
Eyvallah eyvallah. Abim. Birinci oldum. Birinci.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videoda Clash of Clans ya da bu P K X oynarız. Yok. P U B G Lite'ı da oynayabiliriz arkadaşlar. P U B G Mobile oynuyorum da P U B G Mobile ablam telefonda yani başka telefonda. O yüzden hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.